Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere birçok insanın bildiği ama birçok insanın bilmediği bir şeyi göstereceğim.
Yok vallahi ne
Yine yeniliklerleyim bildiğiniz üzere.
Ver ver ver. May bırak oynayasın diye sen de babanın şeyini indireceğim.
Bugün girdiğimizde burada arka plan olarak Google'umuz genelde bu
Hayır vallahi vardı.
Dur bir sus artık, tamam.
şekilde görünür. Arka plan bembeyaz. Tabii benim şu an renkli olduğu için. Bunu nasıl değiştirebiliriz? İster buseniz burada bir sürü manzara fotoğrafı var, işte şehir manzaraları var, bir sürü bir sürü bir sürü manzara var. Düz renkler falan var. Bakın düz renkleri de gösterebilirim.
Senin hani benim şarkı şeyimdi?
Bakın bir sürü bir sürü düz renk var. Ayrıca burada cihaz yükleme uygulaması var. Buna tıklayıp hafızanızda olan bütün fotoğrafları buraya aktarabilirsiniz. Yani aktarma değil de mesela buradan masa üstünde mesela ben Harry Potter fotoğrafları ile ilgili bir şey koydum. Böyle masa üstünde ayrıca oyun fotoğrafları var. Bakın şu şekilde.
Alem. Anne alabilir miyim?
Mesela şu olabilir.
Bak öğretmenim ne demiş? Matematik çalışma kitabı sayfa 65.
Bizim kanalımızın adı yazıyor burada. Game Over.
Tamam işte onları yarın yapacağım.
Türkçe ders kitabı sayfa 180.
Bu şekilde görünür.
Bunlar çok kolay, bunları yapacağım. Ben nasıl yapacağımı gösterdim.
Ben
Gösterdi.
Hermione Granger yapacağım.
Hayır hayır.
Şu şekilde. Bunu sonra değiştirebiliriz.
Ya.
Değiştirebiliriz bunu hatta. Şu şekilde. Masa üstünden oyun ve fotoğrafları diyor. Buradan şu yapacağım. Çünkü bu güzel duruyor yani havalı duruyor. Arka rengi zaten maviydi bizim. Özelde de böyle. Ha, bu şekilde yapabiliyoruz. Şu küçük yepyeni ise daha hiç değiştirmediyseniz burada düzenli olur ya da bu şekilde kalem olur. Bilmiyorum. Kaleme tıklıyorsunuz. Hemen sizi böyle bir ekrana atıyor. Burada doğa manzaraları bir. İlk sayfada bu sayfayı özelleştirde. Arka plan yok var. Cihazdan yükle var. Bir sürü şey var. Burada kısa yollar var. Kısa yollarda en çok ziyaret ettiğin siteleri yani şurada göstereceğim birazdan. Mesela şurada görünebilmesi için en çok ziyaret ettiğin siteler orada bulunur. Renk ve temalar. Burada da az önce gördüğümüz gibi burada en altta renkler vardı ya. Onların daha kapsamlı, daha güzel olan. Bakın buradan kendimiz tasarlayabiliyoruz.
Şöyle falan. Buradan mesela 5 5 5 yapıp böyle bir şey yapabiliyoruz, elde edebiliyoruz. Ve gerçekten de çok güzel oldu yani. Muhteşem. Ayrıca şuraya bir uygulamayı nasıl aktarabilirsiniz onu da göstereyim. Mesela benim burada bir sürü uygulamam var. Roblox'u yapalım. Çoğu zaman bugünlerde çok kullandığım bir uygulamadır. Roblox. Şurada küçük bir yıldız var. Farkında mısınız? Şurada yıldız var. Bu yıldıza tıkladığınızda yer işaretleme, etkinliği, Games, Roblox, klasör, uygulama.
Sallandı mı?
Bitti dediğimizde yıldız mavi yanıyor. Mavi yanıyor. Bunu kapattığımızda ekran tamamen gelsin. Yo, mavi. Neyse, uygulamalara girdiğimizde Games, Roblox olarak burada duruyor. Siz de bu şekilde mesela benim burada For of Emily var, Kral Oyun var, bir sürü bir sürü uygulama var. Ha bu arada arkadaşlar For of Emily de yakın bir zamanda gelecek. Takipte kalın. Dururut. Şimdi bir duyuru yapacağım. Yapacağım duyuru şu. Arkadaşlar her gün saat 14.30'da kanalda bir video olacak. Zaten kanalda bir video olamazsa ben size daha önceden bunun açıklarım. Yani bu yüzden yok, şu yüzden yok gibisinden söylerim.
Sen de bana vurma o zaman.
Veya hiç video gelmezse anlarsınız zaten sizler de.
Uyarmam seni.
O zaman her zamanki gibi bu videomuzun da sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bay bay.